Annyong. Ah! Kore günlerimle geri döndüm efendim. Ee, biliyorum çok uzattım bu araları. Neredeyse yaz geldi <laughs> yani. Artık geçen yıl gittiğim tarihe yaklaşıyoruz ve hala daha ortasına bile gelmiş değilim günlerimin. Aslında şimdi gelmiş oluyorum. Aa, Kore'deki yedinci günüm. Yedinci günüm Chuseok'a denk geldi. Herkes memleketine gitmişti. Seul bomboştu. Tek bir yer hariç herhalde oraya da biz denk geldik. <laughs> Göreceksiniz zaten. Ee, paramın hepsini bozdurmamıştım ben. O yüzden e, tatilde de bütün her yer para bozdurabileceğim her yer, işte döviz büroları, bankalar falan her yer kapalı. O yüzden e, Hongdae'de Tourist Information vardı. Ona gidip dedim nerede bozdurabilirim yani para. Kaldım böyle. İlk önce Hongdae'de bankaları falan gezdim. Bütün bankamatikleri deniyorum falan. Yok, olmuyor yani. Dediler ki hani bir tek Seoul Station'a ya da havaalanına gidebilirsin. Havaalanı çok uzak. Seoul Station'a gittim ben de. Ee, şey gar. Ee, oraya gittim. Önce parayı bozdurdum. Ondan sonra da Busan'a gidiş geliş biletimi aldım. Ondan sonra e, Myondong'a gittim ama tabii ki tatil olduğuna hesaba katmadım. Yani dükkan açıktır, tatil hani daha çok müşteri hani <laughs> falan diye düşündüm ben ama tam tersiymiş. Çok az dükkan açıktı ve kimse yoktu Myondong'da. Ama aldım yine bir şeyler, alışveriş yaptım. Ee, akşam da Kaanlarla Namsan'a gitme kararı almıştık. Akşam da Namsan'a gittik. Sonra da Namsan'dan sonra da e, ne yapalım ne yapalım dedik. Itaewon'a gittik. Itaewon'u hiçbirimiz sevmedik galiba biraz. Çünkü hani Kore'de değil de bir Avrupa ülkesindeymişsiniz gibi ama yani Koreliler bile İngilizce konuşuyor falan. Çünkü aslında Koreli değiller falan. Her taraf yabancı. Amerikalısından Pakis, Pakisine işte Alman falan, Türk. O yüzden hani biraz garipti. Ama sonra biz metroyu kaçırdığımızı fark ettik. Dedik ki o zaman hani sabaha kadar <laughs> takılalım yani. Çok saçma bir karardı. Yani taksiye binip dönsek daha ucuz <laughs> mal olurdu tabii ki. Oturup bütün gece sabah beşe kadar tek bir yerde oturduk ve ölümüne sıkıldık yani. Ondan önce de karaoke gitmiştik. Neyse, niye anlatıyorum ki, nasıl olsa izleyeceksiniz. Başlayalım efendim izlemeye. Yine kulaklığı unuttum. Yine kulaklık takmayı unuttum. Şu, şuradan kulaklığı çıkarmaya <laughs> çalışıyorum da. Çıkartamayacağım galiba. Çıksana.
Kulaklık dışında her şeyi kurtardım. Tamam. Sakin oluyorum. Oluyorum. Oldum. Şimdi hep unutuyorum şu kulaklığı. Ne? Seoul Station'da e, parayı bozdurdum. Biletimi aldım. İçeri girdim böyle orası. Böyle birazdan göreceksiniz zaten dışını. Bir alışveriş merkezinin içinde buldum kendimi. Neresi olduğunu hiç hatırlamıyorum. Ama böyle Boyner gibi bir mağaza gibi gözüküyor baktığınızda ama alışveriş merkezi <laughs> yani bu. Boyner gibi. Böyle biraz bakayım dedim ama böyle çok yani çıktım hemen. <laughs> Bu da dışı işte Seoul Station'ın. İşte Zara falan böyle mağazalar falan da var. Burada bayağı bir kayboldum. Metroyu bulamadım. Gittim bir ileri bir geri bir ileri bir geri sürekli gidip gidip geldim. Sonra aslında en başta olduğum yerde olduğunu fark ettim falan.
Annyong. Şu anda metrodayım. İ H Kadın Erkek Üniversitesi durağında. Aslında kaybolduğum için buraya geldim. Daha önce gelmiştim. Ama Chuseok bugün. O yüzden her yer az kalabalık. O yüzden fark etmediğim şeyleri fark ettim. Mesela çoraplar gibi çorap aldım. Kızıma da aldım. Kendime de aldım. İnsanlar bana bakıyor yine. Her zaman görüntülü konuşuyorum. Şunun neresi bekleyin. İşte. Ee, öyle. Kendimi kötü hissediyorum. Hiçbir bir vlog yapmadım burada diye. O yüzden çekiyorum ama ne diyeceğimi de bilmiyorum. Burası çok güzel. Hava çok sıcak. Ben, ben döneceğim zamanlarda hava soğuk olur diye bir sürü pantolon, bir sürü böyle uzun kollu şey falan almıştım. Almayaydım, inmiş, giyecek hiçbir şeyim kalmadı. Çamaşır yıkamam lazım. Ee, bugün otobüs şey, otobüs değil, her şey tren istasyonuna gittim. Busan'a gitmek için bilet aldım. Busan'a gidiş dönüş biletimi aldım. Hızlı tren, üç saatte Busan'a gideceğim. Öyle işte. Akşam da Kaanlarla Namsan'a gideceğim. Arkadaşlarla. İnsanlar için. Hep geliyor. Ee, öyle.
Bir metro geliyor sesi.
Bütün metrolarda Korece, İngilizce, Japonca ve Çince. Her şey. Her şey. Buradan Anyang Station is approaching. Ben gideceğim. Şimdi Myondong'a zaten biraz daha fazla fiyata fazla almıyorum. Videodan siparişlerimi almıyorum. Hadi görüşürüz.
Evet, burası Myondong'da bir yeraltı çarşısı. İlk gördüğüm yere girdim ve gördüğünüz gibi bir Allah'ın kulu bile yok. Bazı mağazalar kapalı. Çoğu mağaza kapalıydı. Yani böyle vitrini çok güzel olan <laughs> mağazaların hepsi çok kapalıydı. İşte buradan iki tane Kore tişörtü aldım. İşte anahtarlık aldım. İşte ayraçlar aldım. Albüm aldım. Bu da yine metroda bir, bir yerden çıktım Myondong'da. Yok, ilerledim. Şey, hani yeraltı çarşısının başka bir tarafından çıktım falan. Buraya çıktım falan ve çok güzel gözüküyordu. Ama o kadar çok güneş vardı ki böyle karanlık çıkmış, ters ışık. Ama park falan görebiliyorsunuz yani. Burası çok merkez bir yerde. Unuttum biraz sonradan. Bir resmi bir yer. Sonra geri girdim oradan metroya.
Burası metro.
Bu da metronun içi. Kimse yok yani, daha önceki günlerdeki metroları hatırlayın. Bir de şimdiki metroya bakın yani, bir Allah'ın kulu yok. Herkes memleket.
Ben Line ikiye gidiyorum. İki.
İşte daha önce,
Sonra nereye gidiyorum? Allah bilir.
işte daha önce bahsetmiştim işte metroda renklerle şey. İşte line two yeşil, işte bilmem ne, mavi. Bu bebek de çok tatlıydı. Kız da böyle sırt çantası gibi taşıyor.
Annyong Chingu T R mi?
Evet.
Annyong Chingu T R arkadaşlar.
Annyong Chingu T R. Hey.
Neredeyiz?
T R.
Şu anda Namsan
Namsan.
Ne?
N Seoul Tower.
Tower'e
Şurada aslında kendisi de. Adam çok yokuş bu.
Bu videoyu daha sonra editlersin, güzel resimleri oraya çıkır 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 böyle paparazzi gibi koyarsın.
Evet, Ali'den resim alayım da videoya koyayım.
Ben de yirmi beş gigabayt şu an otuza gidiyor. Kesin bu.
Burada
Alamadım.
Buranın eğimi buranın eğimi bir yetmiş derece olduğu için.
ne buranın ne? Evet ya. Çapulcu olduğumuz için cable car'a binmedik. Yürüyek dedik. Hemen şurası gibi gözüküyor ama ya.
Ben buna cable car'dan yürüyecektim. Dün dedim yüksek herhalde gitmiyor dedim. İsabet olmuş. Yani cable car'a binmedim.
Bakın Kore sineği.
Hiçbir şey gö...
Ver.
Beni çekin.
Ver.
Çekiyor zaten şu anda.
Ver çekelim.
Annyong chingu.
Ayon Chingu.
Annyeong.
니 뭐하노 지금? 어디 가노?
아, 남산 타워로 가요.
와, 한국어 잘하시네요.
Oo, e.
남산 타워에. 어.
Olsun gene de 잘하시네요.
Şimdi, şimdi geldik. Gujumpio'nun oturduğu yerde oturmazsam benim de adım Senem'dir. Hemen gidiyorum ve Gujumpio'nun oturduğu yeri buluyorum. Bulamadım.
İnsanlar bu kadar yol gelmişler, tırmanmışlar.
Ee, hiçbir şey belli olmuyor yalnız.
Boş ver ya. Karanlık, akşamdır falan. Flaşı kapatınca ne oluyor? Da aynı. Hiçbir şey değişmedi. Bir tek bizi çekince fark ediyor.
Hmm.
Bakın ayı. Ayı var.
Entrance.
E, nasıl bir entrance? Bir dakika, Gujumpio'nun oturduğu yerde oturacağım ben daha.
Gojunpyo burada mı oturdu? Kafelerde mi oturdu?
Gujumpio dışında bir yerde oturdu.
Bak o, o entrance'dan girip dışına çıkıyorum bak.
Ha, etrafında dönemiyoruz mu? Gujumpio öbür tarafında oturdu büyük bir ihtimalle.
Bu yüksekmiş ya.
Bakalım bakalım.
<laughs>
Buradan komple alamayacağım.
Bu yüksekmiş ya.
Daha uzaktan almak lazım.
Evet.
Evet.
Aa, bunun tepesinde şey olması lazım. Böyle basıyorsun, düşüyormuşsun gibi yapıyor. Koreli çocuklar eğleniyor.
Gojunpyo burada mı oturdu?
Ha, bir yerinde oturdu. Şu anda Namsan'ın o meşhur kilitli yerindeyiz. Ali de dedi ki bunlar ne böyle? Şimdi hem Anyong çingularıma, hem çingularıma hem de Ali'ye anlatıyorum.
Bunlar ne böyle?
Buraya geliyor sevgililer, alıyor kilitlerini. Üstüne yazıyorlar. Diyorlar ki işte böyle böyle. Ben şuyum, ben şuyum, ay seni böyle seviyorum, ay böyle seviyorum diyor. Sonra asıyorlar buraya. Anahtarı da alıyorlar, götürüyorlar buraya, kilitliyorlar iyice. Yani sonsuza kadar biz böyle aşık maşık böyle birbirimize kenetli kalalım manasında.
Şimdi bu eleman geldi. Kız da buraya kilidini astı. Sonra bunlar ayrılamıyorlar mı? Ayrılırsa ne oluyor?
<laughs>
Gelip buradan kilidi sökmesi mi lazım?
Hayır canım, öyle.
Öyle bir geri feedback var mı?
Bu sembolik bir şey. Yani sembolik bir
Mesela
Bu mesela iyi bağlamış.
olay.
büyük büyük bir aşk.
Yok bayağı We Got Married diye bir program işte Nikon'la Victoria'nın ki çalındı küçük meşhur oldukları için.
<laughs>
Onlar da gelip bayağı böyle araba şeyleri olur ya kocaman.
Hı-hı.
Direksiyon kilitleri. Onlardan bağladılar sonra çalınmasın diye.
Mesela bak şunlar teknolojik bir aşk. Gördüğünüz gibi.
Evet, teknolojik aşk. O şifreyi biliyorlardır.
Şifre.
Mesela yazmış bir şeyler buraya. Çok insanlar yazmış. Burada kilit satılıyordu ama pahalıydı bildiğim kadarıyla. Flaşı da ama kendi gittiğin yere götür.
Yani gayet ilginç bir gelenek.
İşte böyle kilit. Yazmışlar hep böyle.
Özel kilit de satılıyordur şimdi. Kalp.
Bu yarım saatte bir mi, kırk beş dakikada bir mi, bir saat başı mı ne yapılan, böyle Namsan'ın üzerine yapılan bir üç boyutlu gösteri. Gerçekten çok güzeldi. Böyle sonra bunu videoyu hazırlarken bir baktım ama falan oldum, böyle e falan oldum ama oradayken hiç öyle dememiştim yani. Videodan hiç aynı etkiyi vermiyor. İki defa falan denk geldik galiba biz oradayken. Biz orada bayağı vakit geçirdik. Biz Namsan'ın tepesine çıkmadık. Çünkü çok kuyruk vardı ve çok pahalıydı. Biz de o kuyrukta beklemek yerine böyle salak salak bin altı yüz tane fotoğraf çekildik yani orada. Fotoğrafların hepsi Ali'de. Fotoğraflara baktım ama almadım. Hala da almadım <laughs> yani. Alınca Facebook'a eklerim zaten. Ee, ayrıca zaten e, kendi çektiğim fotoğrafların hepsini zaten annyongChinguTR'nin Facebook adresinde var. Oraya da bakabilirsiniz. Ha, işte Chuseok zamanı tek kalabalık olan yer Namsan'dı herhalde yani. Adım atacak yer yoktu. O yüzden böyle sürekli saçma sapan yerlerden, açılardan falan çektim bu Namsan'a yansıtılan gösteri. Çünkü hani herkes elinde kamera böyle kıç kıça bunu çekiyordu. Çok güzel bu.
Sonra işte Namsan otobüslerine, servislerine binip geri döndük. Zaten onlarla gitmiştik bir yere kadar. Bu otobüsler bu arada elektrikli bayağı.
Ne bu? Anyon Chingu T R mi? Var mı?
Video çekiyoruz. Beğenemedim. Moana
Chingu, chingu anyon, chingu anyon.
Bakarlar tabii.
İşte bayağı şarj olurken gördük bunları. Bayağı fişini taktılar otobüslerin. Onlar da öyle şarj oldu <laughs> yani. Kore'nin güzelliklerinden biri. Burada bir pause yapalım. Burası <laughs> önemli çünkü. Sonra biz Itaewon'a gittik. Bir tane işte güzel böyle restoranımsı, barımsı, böyle tam Amerikan tarzı bir pub bulduk. Orada bir şeyler atıştırdık falan. Biraz vakit geçirdik birkaç saat. Oturduk yani bir şey yapmadık aslında. Sohbet, muhabbet. Gözlem yaptık. Kore'de yaşayan yabancılar <laughs> falan. Çünkü herkes yabancı. Ondan sonra e, çıktık. Ne yapalım, ne yapalım? Hani nasıl vakit geçiririz? Hani çünkü sabahlayacağız. Ona, ona karar verdik yani. Ama klaba falan da gitmek istemiyoruz. Yorgunuz yani, club'lık bir halimiz yok. <clears throat> Aslında dedik ki karaoke'ye gidelim yani vakit geçirmiş oluruz falan. Itaewon'da böyle sorduk, soruşturduk sokaktan geçenler burada karaoke var mı diye. Bizi böyle bir ara sokağa bir yere yolladılar. Dediler ki orada var. Ama girdik yani sanki birazdan böbreğimizi çalacaklar yani <laughs> öyle bir hava. Çıktığımızda da tam tersiydi yani bizden sonra bütün odalar dolmuş, herkes kop kop cistak cistak karaoke'nin içinde ve her şey güllük gülistanlık gözüküyor. Hiç böbrek bir durum yok yani. Neyse biz orada bir saat mi iki saat mi ne takıldık. Tabii ki aramızda Korecesi en iyi olan Kaan her zaman gibi <laughs> bize kendi repertuarından Seven ve Tablo düeti olan Digital Bounce seslendirdi. Bu videoyu o da sabırsızlıkla bekliyordu. <laughs> O yüzden bu videoyu Kaan'a ithaf ediyorum. Ve Kaan ve Digital Bounce e, ortak çalışmamız. Ben de arkadan back vokal yapıyorum. Efendim iyi seyirler. <laughs> Lütfen kulaklarınıza dikkat ediniz.
Your hands up. 내 공간에 들려오는 supersonic bass. 내 눈앞에 보여주는 쓰리디 paradise. Wanna get, wanna get, wanna get, get, get. Everybody put your hands Up, get, get, get your hands up. Yeah. Digital dance, digital sound, digital. Welcome to digital world, digital dance, digital sound, digital act. Welcome to digital world. 내 심장은 절대 멈추지 않는 악기. 내 두 팔은 너를 지켜주는 로보캅. One, two, action. All the party people,
Ama girmedi. All the party
people, everybody hold up back. 이 공간 어디는 되는 digital life. Wanna get, wanna get, wanna get, get, get. Everybody put your hands up, get, get your hands up. Digital dance, digital sound, digital act. Welcome to digital world, digital dance, digital sound, digital act. To digital world.
Rap kısmı geliyor.
Hadi. Hadi Kaan. Fighting.
Tell 이제 너도 매일 건강 대신 세계 넌 정도 시기고 이건 뻔해야 이미 이미 넌 이 시작은 빠른 깨끗한 내 창조니 때려 좋니 난 좋니 좋니 꾼 좋니 D I G I T A L. Welcome to the digital world. Welcome to the world. A I G I T A L. Welcome to digital world. S M D O P. Watch this. Digital dance, digital sound, digital act. Welcome to digital world, digital dance, digital sound, digital act. Welcome to, welcome to digital. Hands up, everybody hands up. Hands up, everybody hands up. Oh, hands up, everybody hands up. Digital world, digital world. Hands up, everybody hands up. Oh, hands up, everybody hands up. Oh, everybody hands up. Digital world. Seven and T O P. Yeah. Orada biraz ama.
Evet, bu da böyle <laughs> bir gündü efendim. Biz işte ondan sonra Hobar diye çok meşhur bir tane Seul'un her tarafında, hatta Busan'da da gördüm böyle Hobar bir, Hobar iki, Hobar on altı, Hobar yirmi sekiz falan. <laughs> Binlerce Hobar var yani Kore'de herhalde. Onlardan birini bulduk yine Itaewon'da. Oraya oturduk işte, sıkıldık. Bayağı sıkıldık ama hani öyle böyle değil artık, böyle üçümüz de masaya uya-, uz-, böyle kollarımızı koymuş bir üzerine yatıyorduk falan. Dedik ki oyalanalım falan bir şey yapalım. Orada da şey vardı.
Dart mıydı onun adı? Evet. Dart oynayalım falan dedik. Böyle iki üç tane çocuk oynuyordu. Ama böyle öyle bir oynama yok. Saatlerce oynattılar. Arkadaşım bir çekin biz de oynayalım falan. Böyle sürekli onları kesiyoruz. Yok. En sonunda bıraktılar. Biz gittik oynamaya. Sonra anladık neden bıraktıklarını. Çünkü alet bozulmuş falan. Onu da oynayamadık. Öyle de oyalanamadık falan. Sonra sabah oldu döndük. Yani çok <laughs> saçma bir gündü aslında yani. Dediğim gibi yani o barda harcadığımız para, karaoke'de harcadığımız para falan yani bir de sürekli yedik içtik falan o barda. Nasıl vakit öldüreceğiz yani? Taksiye binip gitsek hepimiz Hongdae'deyiz yani. Bir kere bineceğiz taksiye, üçe böleceğiz. Daha ucuz olacaktı. Ha, biz evet, sabahlama kararı, metroyu bekleme kararı aldık yani. Kaç saçma bir şekilde bir de hiçbirimizde şarj yok falan, böyle saçma sapan bir gün. O yüzden zaten karaoke'den falan da fazla video yok. İşte iteawon'dan falan fazla bir video yok falan. Birkaç tane fotoğraf var. Dediğim gibi onları da Facebook'ta annyongChinguTR'nin hesabındaki Kore albümünde görebilirsiniz iteawon'daki fotoğrafları falan. Öyle efendim. Bugün de bu kadar. Ertesi gün sekizde sanırım Buz Müzesi'nde ve üç boyutlu Trikai Museum'a falan gittik galiba. Öyle bir şey. sekizinci gün değilse de bundan sonraki günlerden birinde gittik <laughs> yani. Yanlış söylediysem de kusura bakmayın ama yine bir gün yaptığımız bir şey söyledim yani. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere efendim. Annyeong. Gizem.